Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir sıfırdan Spear serisine hoş geldiniz. Şimdi bu dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. 24 level olmuştuk en son. Görevlerimizi yapa yapa adım adım her şeyi böyle bir inceleyip sık dokuyarak ilerliyoruz. iSRO HEBE'deyiz dostlarım. Bir önceki videomuzda da premium çekilişini başlatmıştık. Oraya da katılmayı lütfen unutmayın. Bir önceki videonun yani sıfırdan Spear serisinin 3. bölümünde açıklama kısmında arkadaşlar nasıl premium çekilişine katılacağınızı söylüyoruz. Kısa özetle de şöyle söyleyelim. Benim genelde bütün çekilişleri şöyle yapıyorum dostlar. Açıklama kısmında zaten benim WhatsApp kanalımın linki bulunuyor. Oradan gidiyorsunuz WhatsApp grubumuza, katılıyorsunuz. Orada hashtag HEBE ve oyun içerisindeki isminizi yazıyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Tabii ki de ilgili videoyu beğenip yorum atmanız da gerekmekte. Kanalımıza abone olmanız lazım arkadaşlar. Unutmadan da hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi Game Grinder mahlasımızla 24 level olduk arkadaşlar. Hayırlısıyla şimdi ben bugün şöyle bir şey yapacağım. Bugün saat kaç bakalım? Tam kasılmaya başladığımda 22.49, tamam mı? Kaç saatte 6 level atlayacağım vesaire, bunlara bir bakmak istiyorum ben. 30 level yaptığımızda bu videoyu kapatırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar süremizi almış. Görevleri yapa yapa ne kadar ilerliyor bu süreç. Onu bir açıkçası bakmak istiyorum. Ne kadar sürede görevleri yaparak kasılabileceğiz diye bir şöyle bir incelemek istiyorum. Bakalım hep beraber bir izleyelim, bakalım görelim arkadaşlar. Şimdi biz en son neredeydik? Şu Hung o görevlerini falan, Hung Ghost'lar falan var ya, bunların görevlerini almıştık ve öyle zaten kapatmıştık videomuzu. Onları bir yaparak ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Zaten şu anda herhangi bir bizim token'la alacağımız bir item yok. O yüzden bizim elimizdeki itemlerle şöyle bir Hungo'lara doğru gidelim, şu görevleri yapalım. Mesela bak, bir tane canavarları ittifakı diye bir mağlup etme görevimiz var. Hung Ghost Soldier ve Hung Ghost normal olarak bunları bir mağlup edeceğiz arkadaşlar. Toplama görevi de var bunun arasında. Tabii biz ilk başta 24 levellikleri yapalım. 23-24 levellikleri. Sonra zaten bu Demon Horse'lar yani 25-26 levelliklere doğru şöyle bir ilerleriz diye düşünüyorum. Şöyle bakalım gidelim. Burada skill'lerimize herhangi bir yeni açmamız gereken bir şeyler, atlamamız gereken var mı diye şöyle bir hemen kontrolümüzü sağladık. Güç kısmında hemen buna verdik. Lightning'de şunu fullleyelim mi? Fullleyelim. Hemen geldik, şunu da fullledik. Tamam. Bir haftadır aslında arkadaşlar normalde ben daha kısa 3. bölümü atacaktım ama daha kısa sürede. Fakat ben bir haftadır bir şöyle bir giremedim. Bir editlerde sıkıntı oldu falan filan. Bilgisayar başına oturamadım kendi işlerimden dolayı. Şimdi bir tık daha hızlandırmayı planlıyorum açıkçası. Elimden geldiğince sizleri içeriksiz bırakmamaya çalışacağım ama zaten maksimum 3 gün içerisinde atmışım o içeriği de bu arada. Bakın burası gayet güzel bir slot gibi gözüküyor. Şöyle geldik, kasılmalarını hemen bir 50 yaptık. Tamam, burada kasılmaya başlasın. Hatta birazcık daha şöyle ilerleyeceğim.
Şurayı bence alırsa daha iyi olur. Şey yapalım, tamam. Bu arada koşullar sekmesinde, pardon, eklentilerde ben şu şeyi X kontrolü ayarlamam gerekiyor ama eklentilerde şöyle bir sıkıntım var. X kontrol iptal mi olmuş? Ne olmuş anasını satayım? Şu anda kontrol edemiyorum X kontrolü. Saçma bir şey oluyor. Neden edemediğimi de anlamadım açıkçası. Neyse, sıkıntı yok. Biz böyle devam edelim. Bizim şu anda X kontrole ihtiyacımız yok da benim diğer partiler için birazcık ihtiyacım olacak. Şimdi dostlarım burada bir görevlerimizi yapıyoruz. Başladık. Bakalım saat kaç şu anda? 22.51. Şu an siz de bir bakın. Hop, gözükmüştür diye düşünüyorum. Lan 22.51 25 Kasım Salı arkadaşlar. Şimdi 22.51'de biz kasılmaya başladık olarak kabul edebiliriz. Ben geri geldiğimde kaç saatte ne kadar, yani toplamda bu videonun sonunda ben çünkü edit yapıyorum ve aradaki şeyleri kesiyorum arkadaşlar. Toplamda kaç saatte biz sallana sallana arkada ben editlerimi yaparak görevleri bu botta yaptırtarak, zaten gidip de elimizde kasmıyoruz. Bota görevleri yaptıracağım. Böyle bakalım bir sallana sallana arka tarafta kaç saate biz 30 level olacağız veyahut da kaç saatte ne kadar level olacağız ona bir bakacağız. Yani bu görevleri yapmak mantıklı mı mantıksız mı veya bunları konuşmuyoruz aslında. Bizim bu videolardaki amacı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben açık ve net söyleyeyim. Çok daha fazla size hızlı içerik sağlayabilmek ve sıcak iletişimi tutabilmek aslında amaç. Benim bütün temennim bu. Çünkü öbür türlü sadece partileri göstererek sizlere dostlarım çok büyük böyle içerikler oluşturamıyoruz maalesef ki. Bir tek partileri göstermek de olmuyor bu işler. O yüzden mümkün mertebe ben böyle bol bol içerik çekmeye çalışıyorum. Yani elimden geldiğince böyle solo olarak kasma serileri her zaman çok daha keyifli, çok daha iyi oluyor. O yüzden böyle devam edeceğiz. Şimdi buradaki sıkıntılardan bir tanesi şu toplama görevi arkadaşlar. O toplama görevi birazcık uzun sürecek. Hunt Ghost Sword topla mesela. Bir de şurada bakayım. Hunt Ghost bilmem neydi o. Demon Horse'u yanlışlıkla seçmişim. Şunu kapat. Hunt Ghost bilmem ne topla. Tamam, bu Demon Horse'ları zaten sonrasında gideceğiz. Okey. Burada kasılmaya devam etsin. Ben kasılma alanında koşu çarpışmalarda herhangi bir şey var mı? Yok, tamam. Etrafından dolaştığı işaretlenilmiş zaten. Otomatik 4 tane mob geldiğinde şey yapıyor arkadaşlar. Zerk basıyor. O yüzden bastı. Devilimiz de zaten klasik basıyor. Gayet güzel. Şurada herhangi bir sıkıntımız yok. Buradaki buff'ımız da açık. O da güzel. Mesela bak burada takılabilir mi? Takılabilir. Şu anda çok az mob var aslında. O birazcık sıkıntı yaratacaktır bize ama sıkıntı yok. Şöyle bir kasılmaya devam etsin. Giant'lara miyantlara zaten öncelik veriyor arkadaşlar. Bu arada kasılma alanında bu, pardon, koruma alanında canavar tercihlerinden ben ayarlamasını yaptım onun. Giant'lara ve Giant partilere öncelik veriyor dostlar. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Bakalım bu görevi bitirdiğinde tekrardan gelelim arkadaşlar. 5,5 dakikalık 5 dakikalık bir giriş yaptık. Hayırlısıyla görevimizi bitiriyoruz ve sonra tekrardan geliyoruz. Ben burada tabii durdur başlat durdur başlat yapacağım. Bakalım kaç dakikada bitirmiş olacağız bu görevi. Onu da görmüş olacağız. Hepsini böyle saat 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 işleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Evet dostlarım, saatimiz şöyle 23.29 arkadaşlar.
Bu Hyung Ghost görevlerimizi bitirdik. Burada ya birazcık uzun sürdü mü? Bir tık uzun sürüyor aslında. Bakmayın yani. Ama olsun. Yani sıkıntı yok. Bir şekilde bitiriyor muyuz? Bitiriyoruz. Arka tarafta botla zaten elimizde kasmadığımız için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani gayet de bitirilebiliyor. Şimdi biz Demon Horse'lar vardı. Onlara gideceğiz arkadaşlar. Bu Hyung Ghost'larda ben şöyle bir şey yapıyorum. Hyung Ghost'larda değil pardon. Bütün moblarda yapıyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar bakın bu ekranı getireceğim ben şimdi PH botumuzu. Bu arada PH botu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bakın burada parti ve normal parti giantlar ve normal giantları ben prefer demişim. Yani burada öncelikli olarak bunlara saldırmasını seçiyorum tüm canavarlarda. Bir de şurada ekle dediğinizde bir tane şey çıkıyor, tamam mı? Şu Hyung Ghost ve bir dakika ekle diyorsunuz, canavarı seçiyorsunuz. Aynen şu anda şeyde ekranda gözükmüyor pencere yakalama yaptığım için ama ekle deyip şuradan canavarı seçtiğinizde arkadaşlar istediğiniz isimdeki bir canavarı yok sayabiliyorsunuz. Yani veyahut da işte ondan uzak dur diyebiliyorsunuz. Ben avoid burada yok say dedim. Pardon, uzak dur dedim. Çünkü ben arkadaşlar şu görevin bitmesini istiyorum. Şurayı kapattım. Burada bu arada nereden ulaşıyorsunuz? Hemen şu koruma alanı var ya, sol tarafta koruma alanı geliyorsunuz. Şuradan canavar tercihlerini seçiyorsunuz. Burada dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar burayı kapattım. PH botu bilen dostlarımız zaten bunu tık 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 hemen yaptı. Yani görevi yaparken arkadaşlar orada dışlamaları eklemenizi tavsiye ederim. Neden? Şimdi biz burada 150 şeylik metrelik bir alanı ben seçtim, tamam mı? Burada Hyung Ghost Soldier da var. Hyung Ghost Soldier'ı kesmeye çalıştığı için onu bitiriyor ama diğer Hyung Ghost'ların görevini bitirmiyor. Haliyle benim süremi uzatıyor. Boş yere Hyung Ghost Soldier kesiyorum mesela. O yüzden uzak dur derseniz arkadaşlar sizin görevinizi çok daha hızlı bitirmenizi sağlayacaktır. Hyung Ghost Soldier'ı ben iptal ettim. Onun görevi bittiğinde hop hemen Hyung Ghost'lara çevirdim arkadaşlar. Onun toplamasını ve kesme görevini hemen şipşak bitirdi. Şimdi buradan hemen bir karakolumuza gideceğiz arkadaşlar. Ya da karakola gitmeden önce şu Demon Horse'lara gidelim dostlarım. Demon Horse'larımızı şöyle bir bakalım. İlerliyoruz. Şuradan benim bildiğim zaten orası ama Batı Çin dediği kısımda herhalde. Hyung Ghost'lar, Demon Horse'lar, Demon Horse'lar. Şu kısımda en çok olduğu noktalarda bu taraflar diye görebiliyoruz arkadaşlar. Demon Horse'larımızın şöyle bir görevleri var. Bunları bir iptal ediyorum. Şurada kaç tane Devil Horse Tendon topla diyor. Demon Horse Mane topla diyor. Onun dışında Demon Horse Malipet, Devil Horse Malipet 137 bilmem ne küsür falan. Bayağı bir bu yine sürecek bakalım. Saat kaç? 23.31 demiştik. Bakalım bu görevimiz ne kadar sürecek dostlar? Ona da bir bakacağız. Şöyle 150 metrelik bir alana bayağı bir işaretledik. Devil Horse'lar burada çıkıyor. Şimdi benim ihtiyacım olan bir tek Demon veya Devil olmadığı için herhangi bir yok sayma yapmayacağım. Adam akıllı burada. Belki şurada Hyung Ghost'ları da iptal ettirebiliriz ki burada hiç onlara saldırmasın diye ama karşı tarafta şu tarafta zaten bunların menbaı var. Orada Demon Horse ve Devil Horse'ları adam akıllı keser. Karışık mı ona bakmak istiyorum sadece. Yani hem Devil Horse hem de Demon Horse mu var yoksa sadece Demon Horse mu? Demon, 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 Demon. Şurada Devil var. Tamam, şu ortaya atıyorum abi.
Bak şuraya atıyorum, tamam mı? Burada kasılmaya başlasın. Pozisyonu al dedik, başlattık dedik. Burada güzelce bir kasılmamız başlasın. Burada sadece bizim herhangi bir 25 level olmuşuz. Burada skill'lerimizi atlatacağımız neler var? Şu Fire'da Core ateşi gücü. Yani bizim core ateşi gücümüz neymiş? Extreme Fire Force herhalde diye düşünüyorum. Bunların isimlerini bir de şey yapıyorlar ya, böyle garip grup şeyler yapıyorlar ya. Huyung Ghost'ları belki görür de saldırmaya çalışır diye arkadaşlar. Huyung Ghost'ları da ekleyeceğim. Huyung Ghost. Onu da ekliyorum ben arka tarafta botta onlardan uzak durmasını söyleyeceğim. Çünkü şu yola eğer çıkarsa Huyung Ghost'lara saldırmaya çalışacak. O yüzden onlara saldırsın istemiyorum. Ben herhangi bir bakayım. Yoksal'da falan bir skill'lerimiz açılmış mı? Yok. Bu görevleri de yapmaya başlasın. Şöyle bir ufaktan başladı zaten. Saat kaç? Saat 23:33 arkadaşlar. Şu anda bakalım 23:33'ten kaçta bitireceğiz bu görevimizi de hep beraber göreceğiz. Evet dostlarım, saatimiz gözüküyor mu? 00:22 oldu. Bizim görevlerimizin hepsini bitirdik. Şunu görevleri şimdi teslim edeceğiz arkadaşlar. Şöyle botumuzu durduralım. Birazcık aslında bakmayın 10 dakika bir geç kalma muhabbetim oldu. Benim oğlan uyandı. Tekrardan uyuttum falan derken 10-15 dakikalık bir aksamamız oldu. Şimdi şu görevleri verelim. Bakın bu arada burada kasarken 27 level oldum zaten arkadaşlar. Aslında 10 küsürlü yani 2 saatte ortalama 24 levelden 3 levelimizi aldık. Görevlerimizin hepsini, Doğuhan Karakolu'ndaki görevlerin hepsini tamamladık. Şurada büyük ihtimalle Doğuhan Karakolu, Earth Ghost'lar falan bilmem neler falan, onları büyük ihtimalle Doğuhan Karakolu 3'te verecek arkadaşlar. Bakalım hangi verecek mi vermeyecek mi onları da göreceğiz bu arada. Ulan belim ağrıdı lan. Yemin ediyorum. Şu benim <clears throat> şeyi değiştirmem lazım ya. Benim şu koltuğu değiştirmem lazım. Birazcık sıkıntı. Üzerinize afiyet, bir su içiyorum. Bel kısmı çok kötü ağrıtıyor ya. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Doğuhan Karakolu gelsin. Verelim görevimizi. Bize ne kadar X verecek? 27 leveliz. %57.76 eksimiz var. Nerede lan karakol? Şurada. Yapayım. Vay vay vay. Şunu koy. Tamam. Şimdi buraya geldik. Dostlarım şöyle bir kişiyle konuşmaya başladık. Alınacak bilmem neler falanlar filanlar. Gel. Sonra çok fazla lüks diye bir görevimiz var. Gel. Ondan sonra cema şeytan atı bilmem ne falan filanlar gel. Vahşilerin dişleri. He, 80 tane bilmem ne falan filan. Bu yeni bir görevimiz var. Gücün kaynağı. Bunu da al. Zınk diye kafanı indiririm. Vahşilerin dişleri aldık pardon. Tehlikeli eşya. Kabul et. Kontrol. Bu kişiyle canavar ittifakı. Zınk. 28 level olduk. %15 eksi arkadaşlar. Koşan şeytanları öldürün diyor. %47 eksimiz oldu. Tekrar devam ediyorum. Taş bilmem ne falanlar filanlar. 320 tane öldür diyor. Bak orada büyük bir görev geldi. Lider canavarları vesaire. Earth Ghost'ları da buradan alıyoruz büyük ihtimalle. Aynen burada verdi bize.
Karanlıktan bilmem nesi. Osu busu. Oğlum Karakol 2'nin Dohang'da Karakol 2'nin görevleri sağlam he. Moda olarak bilmem ne falanlar filanlar. Burada konuşmaya başla. Popüler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Şimcik. Çok verdi ya. Anasını satayım. Şunları bir botta inventory'yi sıralayalım arkadaşlar. Üst üste bindirelim. 148 tane Soldiers token'ımız olmuş. Peki bizim şu itemleri otomatikman üzerimize giyiyordu. Neden giymedi? Botu başlat yapmadık çünkü 28 level olduğumuzda. Şurada bir 28 levellik bir garment daha şeyimiz var. 17, 19, 18 falan filan. Şunları atacağız. Monks token 22 tane var. Şöyle bir şehre gitmek istiyorum arkadaşlar. Bir şehre de bu arada ben kaydını yapmıştım galiba da. Riske atmamak için şöyle tekrar gidiyorum ya. Zaten şurası anasını satayım. Bir gidelim. 24 levellik bizim bu silahımızı alabileceğimizi büyük ihtimalle alamayacağız arkadaşlar. Ya da alırız ya. 148 tane sun, 24 levellik sun'ı alırız büyük ihtimalle diye düşünüyorum inşallah. Şöyle bir şu Purification Fruit görevimiz de 105 tane olmuş bile zaten. 500 tane olduğunda ben onu bu arada bozduracağım arkadaşlar. Şöyle bir hemen intimize de verelim. Aa bak burada bir görev açıldı. Bu kişiyle konuşmaya başlayalım. Moda olarak yele. Ha bizim o görevi verdirtmek için açılmış. Pardon, pardon. Burada herhangi bir tane acaba açılan var mı? Onlara da bir bakalım da. Bizim bu ikinci sayfanın geriye kalan iki tanesini de açmak için şey olması lazım. Şurada bir yüzükçüde bir tane daha görev açılacak arkadaşlar. Onu da bir yapacağız hayırlısıyla. Şurada bakayım herhangi bir teslim et meslim et diye bir görevler var. Hunter'cıya git diyor. Oradakiyle bir konuşacağız. Başka şunlardan mesela bak burada da bir tane konuşmamız gereken özel ürün tüccarı vesaire. Bundakinden de şöyle bir hemen token'ımızı alalım. Güzel güzel şunları da birleştir. Hemen gel bunun üzerine at. 156 tane Soldiers token oldu. Şuradan da bir token gelecek. 4 tane de buradan geldi. Şuradan hop 160 oldu arkadaşlar. Başka bir tane daha varmış. Ya ona gideceğiz zaten. Şimdi onun yeri değil. Burada bir de ne diyor? Budist'le konuş diyor galiba. Budist mi ne vardı orada? Budistimiz vardı galiba. Bu arada bir yandan da unutmayayım da şu şarjı doldurayım arkadaşlar. Onu unutuyordum valla. Şöyle geldik. Lightning'den hemen yeni skill'imiz geldi. Bu yerini değiştiriyorum. Hatta hemen hiç unutmadan uğraşamam. Flow Piercing Force, Mass Piercing Force. Lan neydi lan bunun ismi? Mass Piercing Force eskisiydi. Flow Piercing Force Türkçe olunca böyle sıkıntı oluyor işte. Colt'ta da hemen şurada yeni geldi. Hafif bilmem ne falan filan. Neydi bakayım bakayım bakayım. Soft Guard of Ice olacak. Weak olanı çıkartacağım ben. Lan kötü oluyor böyle ya. Fire'da bizim ne gelmiş? Ateş kalkanı bilmem ne falan filan. Fire Shield, Flow Piercing Force, Bloody Flame Body Wisdom, Snow Shield, Noise, Soft Guard of Ice. Fire Shield, Flower'da Ekledim arkadaşlar. Tamam, bunları arka tarafta yapınca size ne yapıyor lan bu falan diyorsunuz da. Şimdi onları da sürekli göster bilmem ne yap muhabbeti sıkıntı oluyor. 4 tane de buradan kaptık. 164 tane Soldiers token'ımız oldu dostlarım. Şimdicik. Aman konuştuk ya işte ondan. Sen bana hala ne görev gösteriyorsun? Şimdi şuradan bir hemen gidiyoruz. 24 level'in Sun silahını alabiliyor muyuz? Ona bakıyorum arkadaşlar. Bizim zaten şu üzerimizde anormal statü, scroll'larımız vesaireler. Bunları şöyle bir ihtiyacım olmayanı satacağım sadece. Aa pardon lan, yanlışlıkla şey yapıyorduk ha, görev veriyorduk. Şuradan ihtiyacım olmayan bu medium lower. Lower olanı satıyorum arkadaşlar. Herhangi bir tane şurada monk token'ları çeviririz. Burada 17 levellik benim itemlerimiz var. Bunların hepsi 18'likler, 18'likler, 20'lik. Hop buradan da bunu at. Sadece bir chest'imiz kaldı zaten. Onu da 29 levelde giyeceğiz. Şurada herhangi bir itemimiz var mı? Yok. Tamamdır. Geldik bakayım şuradan hemen bir konuşmayı başlatıyorum. Silahlar ve aksesuarlar diyorum. Burada bizim spear'ımız nerede? 24 level olan, oh çiçek gibi bak. Çiçek çiçek. Tertemiz. Şuradan sun'ımızı aldık. Güneş mührü dedik. Şu yıldız mührü eski olanı attık. 328 bu eskiydi zaten. 465. Bunu ikinci silah olarak kalsın burada. Ben geliyorum. Benim envanteriden hemen birinci silah olarak bizim şu anda elimizdeki 24 levelliği ayarlıyorum ki bunu değiştirmesin. 62 tane de burada token'ımız kaldı. Şu silah ve aksesuarlar kısmından değerli eşyalardan da Soldiers token'ı 5 tane aldık, 4 tane aldık mı 12, 5, 7 tane aldık mı 21. Tamam. Şu elimizde kalan Monks token'ları da iptal ettik mi? Hemen üzerine attık mı? Toplam 69 tane Soldiers token'ımız var dostlarım. Tamamdır. Şimdicik bizim şu görevlerimizi yapmaya gitmemiz lazım. Yanlışlıkla zerh bastım. Anasını satayım. Earth Ghost Bomb. Aa bak burada kervan çekiyor. Bir şey yapıyorlar. Şöyle bir de bakalım. Buradaki Devil Book'larla vesaire işimiz şu an için yok. Onların görevlerini yapmıştık. Earth Ghost mağlup et diyor. Ondan sonra Purification Pill'i geç. Burada bir en önemli görevlerden işte şu Earth Ghost mağlup et bilmem ne. Bu büyük ihtimalle yüksek bize X verecek. Earth Ghost Teeth topla diyor. Earth Ghost Bombs topla diyor. Tamam. Ama Earth Ghost Bombs'u onun da kesme görevini vereydin ya, neden vermedin? Burada burası şunlardan. Heroic Guard mıdır nedir <laughs> bunlardan falan onların görevleri başlayacak. Şurada bakın Earth Ghost Gunpowder'lar, Meek Gunpowder'lar. Earth Ghost mağlup etti diyor ama bu arada normal Earth Ghost kesmemizi istiyor. Meek Earth Ghost, bilmem ne Earth Ghost, Gunpowder. Bunların menbaını bulmak lazım tabii. Şu anda çok az, acayip az mob var. Bunları nerede bulabiliriz? Şu arka tarafta mı bulabiliriz? Şurada. Aa tamam, burası iyi. Burası gayet iyi. Bence buraya bir atalım. Burada Earth Ghost'lar var mı? Yok. Burada paso şey var anasını satayım. Gunpowder var. Tam kasılmanı başlatalım bakalım. Burada güzel güzel bir kasılmaya başlasın.
Saatimiz şu anda 00:31 arkadaşlar. Burada kasılmamızı ayarladık. Hemen güzelce burada bir kasılmaya başlıyor. Yapacağımız görevler bir kere Earth Ghost Teeth topla. Earth Ghost Bomb topla. Ondan sonra 320 tane Earth Ghost kes olacak. Bakayım bu görevlerin hepsini bir tamamladıktan sonra da tekrar buradayız. Ciao. Evet dostlarım, saat tam kaç? 2, 3 geçiyor. Şimdi burada bir yarım saat var. 1,5 olarak kabul edin siz bunu. Yarım saatlik bir şey kaybımız var. Unuttum. Arkada bot kasıldığını unuttum. Orada bir kaybımız var ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi görevlerimizi bitirdik. Zerke yanlışlıkla bastım. <laughs> Şey olmasın bu arada. Neyse, şehre hızlıca döneriz şuradan. Şehre değil de direkt şu Doğan Karakolu 2'ye gideriz. Yani arkadaşlar 30 level olduk. Sözümüzü verdiğimiz gibi aslında şu an 31 belki 32 leveli bile zorlayabiliriz yani. %93 x. <clears throat> Şöyle yolculuğumuz devam ederken birazcık da konuşalım. Yani 3 saat gibi bir rakamda görevleri yaparak onu 10.30 diyelim hadi. 10.30'da başladığımızı varsayıyorum. 10.30 gibi başladık. Görevleri yaparak aslında 11.30, 12.30, 13.30 tabii yani 3 saat, 1.5 siz bu yarım saati geçin. 24 levelden olduk size 30 level. Bakalım şimdi görevlerimizi verdik mi? Kaç level olacak onu da bir göz gezdirmiş oldum. Yani 3 saatte bilmiyorum yani tek başımıza şu anda gidip bir solo olarak başka bir yerde kasılıyor olsaydık levelimizin üstünde, yani 10 level üstümüzdeki moblarda partiyle kasıldığınızda, bunu bakın hep söylüyorum. Solo olarak değil de parti olarak arkadaşlarınızla birlikte kasılmanız her zaman yararlı. Bakın her zaman yararlı. Solo olarak kastığınızda şu artınız oluyor. Tokenları kasma konusunda tabii ki 1-0 öndesiniz partilere nazaran. Eğer ki parti sizin partinizde değilse bu arada o daha büyük sıkıntı. Ya sizin partiniz olsa bile bu arada tokenları sadece o yo pardon özür dilerim. O petle toplayınca normal siz elle topladığınızda tokenlar bölüştürülüyordu. Çok özür dilerim, yanlış bilgi vermeyelim. Şimdi şuradan bir aldık. 22 x oldu. 31 level olduk. Lider canavarı bulma görevi mesela bu. Lider canavarı bulma görevi dediğimiz şu. Ha, bu karakola git diyor. Keşke onu verseydik ya. Neyse. Bu kişiyle vahşilerin dirilişimlenmesi falan filan. Çok az eks verdi. Burada bir tek yüksek eks veren zaten o bizim 300 küsür tane kesme göreviydi. Artık bizim arkadaşlar bu karakolla da görevimiz, işimiz, mişimiz, bir şeylerimiz bitti. Bunlar ne lan? Her şeyimizin vesaire vesaire. Tamam. Bu zaten şehre gidip artık git şununla konuş, git bununla konuş, onu yap, bunu yap dediği görevler arkadaşlar. Yani bu kısa, hızlı bir şekilde şu anda ben editleri yaptığımda da bayağı bir kısa bir video olacak. Gayet güzel bence. Süremiz iyi olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık bir 17 buradan 6 oradan desen hadi kaç oldu sana? 23, 20 dakika falan. Hadi maksimum 25 dakikalık bir video olacak. Bence gayet iyi. Gayet iyi. Burada bir önceki videoda bir tane arkadaşımız TF Job'u yediğinde güvenli modda olduğun için şey olmuyor demişti. Görevleri alamıyorsun demişti. Deneyeceğim bir daha da ben.
Bunu anlamadım ben neden öyle olduğuna dair. Güvenli modda mıyım değil miyim bakacağım. İşte bilmem ne amacı falan bunları da topladık arkadaşlar. Şu Soldier tokenlarımızı da biriktirdik. Burada ben tokenları mümkün mertebe biriktiriyorum bu arada. Levelimin yettiği kadar. Yani aslında şeye kadar siz söyleyin. Boş yere şurada 24'lük sun itemi aldık mesela. Bu 32'lik sun itemi. Aa bir dakika bir dakika. Artı 5 sun itemimiz var oğlum. Hayırdır? Pardon, tam yok, boş yere falan değil. Gayet iyi. Gayet iyi zamanda aldık. Süper. Hiç ben unuttum <laughs> 32'lik sun spear'ı. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi dostlarım şu son olarak bir job'taki muhabbete bir bakalım istiyorum. Hatta ve hatta görevleri verelim. Tamam mı? Burada bakayım şunu verdik zaten. Şuradakini vereceğiz. Bir tane daha. Bir de bizim artık bir son bir saatimiz kalmış. Restart atma zamanı geldi. Şöyle bir bu kişiyle konuşmaya başla diyorum. Lan bu kişiyle konuşmaya başla dedik. Hemen envanter görevimiz de gelmiş. Tertemiz. Tertemiz. Envanter görevimizi de yaparız arkadaşlar. Bu videoda yapmam da büyük ihtimalle bir sonraki videonun başında o envanter görevini yaparak başlarız zaten. Onu da bitiririz. Sonra gideriz Doğan Karakolu 3'e. Envanter görevini yapacağımız için bir tık belki uzun sürebilir. Oraya gittik geldik bilmem ne olduk derken. Ama hiç sıkıntı değil. Magic Charm. Magic Charm dediğimiz şuradaki Earth Tourist nedir onlardan çıkacaktı. Okey, zaten burada Earth Tourist midir nedir onlara yönlendirme büyük ihtimalle yapacak. Bu Doğan Karakolu 3'te 27-28 levellik mi yok 29 levellik mi moblar mı ne olduğu için onlara gideceğiz. Orada da hem Magic Charm'ı toplamaya başlarız arkadaşlar. Burada zaten bizim Karakolu 3'e git diyor. Sadece söylediğim gibi burada bir TF Job Suite'in taktığımda güvenli modda mıyım değil miyim bir onu kontrol edeceğim. Eğer güvenli modda değilsem hala görevleri alamıyorsam da bir sıkıntı var demektir. Bakacağız. <clears throat> Şöyle bir gelelim yani aslında güvenli modda değilim arkadaşlar. Yani burada herhangi bir güvenli modum söz konusu değil. Şöyle tekrardan ben bir gidiyorum. Güvenli modda olmamama rağmen beni şey yapmazsa sıkıntı büyük. Çünkü güvenli modda olduğunuzda arkadaşlar şey oluyor. Şu üzerinizde işaret oluyor bir tane. O güvenli moddasın demek oluyor. Bakalım. Evet dostlarım, hayırlısıyla Doğan Karakolu 3'e geldik. Şimdi burada bir görevlerimizi tekrardan alabiliyor muyuz diye bir kontrol edeceğim. Şurada bakın üzerinde işaretler geldi. Bakıyorum. Oo, tamam oğlum işte alabiliyorum. Bir öncekinde neden alamadım anlamadım vallahi. Şu anda görevleri alabildiğime göre ben artık job'la kasılmaya devam ettirebilirim yani. Boş yere şey yapmayalım. Burada görevlerimizi alıp öyle kapattıralım. Bütün görevleri şurada bir alıyorum. En azından kendi şey görevlerimizi de yaparız. Hem job'ları yaparız hem siz söyleyin adını buradaki görevlerimizi yaparız. Gayet iyi. Ben neden alamadığımızı ama anlayamadım yani bir önceki videoda. Güvenli modda değildim diye hatırlıyorum. Videoyu tekrardan izleyeceğim. Evet dostlarım. Bu videoda güzelce bir 30 level olduk. Bakayım 30 level olup hatta bizim yüzde burada bakamıyorsunuz job suite takılı olduğu için de 30 level artı ne oldu?
%80 eksi civarı falan. 32, 31 level artı %80 eksi civarı falan oldu. Vallahi arkadaşlar bugün de kısa şöyle güzel bir ara videolarımızdan bir tane daha yaptık. Serimize devam ediyoruz. Şu anda 4. bölümümüzdü bu. Dediğim gibi belki 100 tane olacak bu seri ama ben böyle yavaş yavaş sürekli YouTube'a kendimi hatırlatacağım. Sizlerden tek ricam WhatsApp kanalımıza gelip çekilişlere lütfen katılın arkadaşlar. Aynı zamanda videolarıma yorum atıp beğeni atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Artık bir de kanalıma hala abone olmayanlarınız varsa aranızda kanalda abone olursanız 10 numara 5 yıldız olur. Seviliyorsunuz. Sıfırdan Spear serimiz tam gaz devam edecek. Allah'a emanet olun. WhatsApp'ta dediğim gibi katılımlarınızı sağlayın arkadaşlar. Tüm içeriklerimle desteklerinizi bekliyorum. Hadi kalın sağlıcakla.